Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oyun Dorukta'dan Arda. Bugün sizlere Batman Arkham Origins çekeceğim ve yanımda da komşum ve en iyi arkadaşlarımdan biri olan Tayfun var.
Merhaba kardeş.
Tamam, devam edelim. En son Mercedes Bank mıdır nedir, Mercedes Bank mıdır nedir, oraya gelmiştik. Oradayım şu anda. Adamlar peşime düştü anasını satayım. Ya burası neresi ya? Sik şeklinde la bura. Nereden ineceğiz aşağıya ya? Bu nasıl cenabet bir yer? Buradan inecekmişiz. Aynen sıcak ya. Lan bağırışlarım dışarıya gider, o yüzden açmıyorum. Ya üf ya, Allah bu oyunu kahretsin.
There must be another way inside.
Ne diyorsun Batman? Nereden gideceğiz AMK? Bizi çekmiyor la. Oyun çekiyor sadece. Sesimiz geliyor. Çok bağırma o yüzden. Lan ne oluyor? Ananı satarım senin. Kaç! Kaçacak bir yer yok anasını. Batman sıçıyor diyor. Yavşan çocuğu. Gözlerini oyarım pezevenk. Hala adam mı var? Nereden gideceğiz AMK? Lan videoyu ne zaman başladım yine unuttum. 40 geçe başladım diyelim ki. Yine 5 geçe bitiririm o zaman. Tövbe yarabbi, Allah'ım sen büyüksün. Buradanmış. 2 saattir niye dolanıyorum? Oha, bu kapı da açılmıyor. Ne kadar yavşak bir... Ha, buradan gidecekmişiz, güzel. Patla. İlla bizi bok gibi yerlerden sokacaksın. İşin bu zaten senin amına koyayım.
Kimin? Şimdi
Joker.
Joker.
Black Mask ve Joker'in peşindeyiz.
Ananı bacını satayım senin ya. Neresi bozuyor bunu? Ne diyor? Satarız burasının anasını. O da neymiş? Ya! Bomba yerleştirdim. Patlamıyor vay anasını. Şimdi kötü yiyorsa bir daha kessin. Open sername mi yazıyor? Hep bu Joker'ciğimin altından çıkıyor. Burada film mi çekmişler lan? Ne oluyor lan?
Bodies everywhere. The Joker
Level up diyor. Dur la.
may still be here.
Dur la. Yok bu zor iş.
In the vault. I should use caution.
Ne diyorsun Batman?
They're all dead. There's something more sinister going on here.
Açsana kapıyı. Hay kapına tecavüz edeyim Batman. Aklına tecavüz edeyim Batman. Şurada yer var. Bu nasıl müzik ya? Bura kütüphane mi la? Anasını sikmişler buranın. Ha bura bankaydı. Joker'in işi zaten hırsızlık. Başka da bir bok değil. Parayı yakmak için alıyor zaten bir de. Parayı kullanmak için değil işte. Şizofreni psikopat diyor ya. Evet burada aksiyona gireceğiz, haberiniz olsun. Yarağı yiyeceğiz. Geliyorum lan! Alayınıza sıçarım ha, siz kimsiniz?
Think you can just waltz into my bank, huh?
Roman, I'm here for the Joker.
The Joker?
Ramon diyor Joker'i yakalayacağım. Joker mi? O kim la diyor.
Never heard of him.
Şu arkadaki kız kim lan?
How about you, doll? Know the Joker?
Şimdi az sonra göreceklerinizi şaşıracaksınız.
And you, sir? Name Joker ring a bell?
Roman bu. Bu kim merak etme.
You son of a... You think you can steal from me? I got away with it? You're a dead man.
Amına koy şunun. İyi yapıyor, iyi yapıyor, iyi yapıyor. Döv döv. Şu. Vur vur, ağzını burnunu kır. Hapishane, Blackgate hapishanesindeki herkes dövdü. Kız psikopatla. Kız gülüyor bir de. Ne gülüyor karı? Batman'cim altına ediyorlar korkudan. Kız manyak zaten.
It's been you this whole time.
Joker senin belanı sikeceğim diyor.
You hired the assassins.
Beni bekle diyor. Seni var ya, seni var ya diyor.
You've been running Sionis' operation.
Bütün sülalenden başlayacağım sana.
Technically, it's my operation now.
Bu da diyor ki sen babayı gelirsin beni bulursun diyor.
Isn't that right, boy?
Benim adamlarım var diyor. Senin adamların yok diyor.
You've got me. Now let her go.
Oh, life would be so simple if you were all I wanted. No, no, you're just a teeny little distraction compared to what I've got up my sleeve.
O be Joker'in karısı değil bu arada. Harley Quinn'in o oyunun sonlarına çıkıyor. Aa! Ateş ediyor pezevenk.
Here, have a laugh on me.
Kız gülmekten geberecek şimdi.
Sounds like 8 tiny reindeer.
Vay anasını, Batman ne zaman kahraman oldu? Gözlerini sikeyim senin.
She's dead.
Karı gebermiş diyor. Gebersin zaten. Yine sıçtı. Ne oluyor lan burada?
I'm telling you, he ain't dead.
Polisler gelmiş.
Something's jamming my signal. I need to figure out what it is and take it out.
Sinyalimi bozuyor pezevenk.
If he was dead, there'd be a body. There ain't no body.
Aşağı mı indi aşağı? Yani buraya geliyor, güzel. Joker ne bağırıyorsun?
The Joker knows I survived the explosion.
Hepsi silahlı la bunların bu arada.
I need to hurry before he kills Sionis. Or anyone else.
Sırtındaki sinyal cihazını sikeyim.
Don't make no sense.
Gel buraya.
How many places could he be hiding? Maybe he ain't injured.
Ananı satarım ha. Tecavüz ettik adam.
Can't find him, man. He ain't here. If I find his ass, I'm gonna punch you in the
Evet bakın. Güzel. Şimdi herkesi netçe görebilirim. Herkes sırayla tecavüz edebilirim artık.
This is it. An opportunity to make your new boss happy.
Kimler var başka? Aa, burada iki tane top var.
Hark thou hear the Batman sing.
Şu görmeden hadi. Arkan dönme. Arkasını dönenin adi pezevenk. Güzel. Burada cenaze var diyor. Yavşak herkesin başına niye topluyorsun?
That's all it takes to knock you out.
Pezevengin çocuğu. Aa şunu. Yavşak.
That's him! He's here!
Tek başına kalırsan gebertirler öyle. Kaç! Yukarıya kaç. Hayır hayır sen inme, senin Allah.
We can't lose him again!
3 kişi kaldılar.
If I'd have known things would get this rough, I'd have dumped my 50 million into the full-body cast supplier market.
Joker bir sus ya. Sesinden nefret ediyorum zaten senin. Bölüm bitmek üzere burada ne?
This guy's down! Somebody help him out!
Gel gel bak burada ne varmış gel. Gel buraya gel.
He's out! How many we got left?
Hop! Alırlar adamın aşağı.
He's everywhere!
Ne oldu lan yavşak?
Pretty sure I saw something.
Hop. İki tane adam var lan burada. Ah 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 ah.
Look out, boys!
Gördü gördü gördü. Allah kahretsin gördü.
He's here! I got him!
Allah kahretsin gördü. Allah kahretsin gördü. Yemin ederim ki gördü. Yemin ederim ki gördü. Yemin ederim ki gördü. Yemin ederim ki gördü.
Where he went?
Yemin ederim ki gördü.
Just
Yemin ederim ki gördü. Allah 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 Allah. Yemin ederim ki gördü. Şaka yap. Aha aha gel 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 gel. Hop. Allah.
hey! Guys, over here!
Ateş ediyorlar. Teslim oldun ha yavşak. Sen kime artistlik yapıyorsun lan? Konuş lan!
Stop! Stop!
Where's the Joker going?
Durmuyorum, durmuyorum. Nerede Joker?
Guy's nuts, man.
Söyleyeceksin bana.
Killed about a quarter of Black Masked men when they wouldn't take orders from him.
Unless you want to join them, talk.
Burnunu al, götüne sok.
He said something about the steel mill.
Konuş yoksa ben seni tecavüz ederek konuştururum adam ol.
That's Sionis' mill.
Çok gülüyor pezevenk. Sana ihtiyacım yok.
Alfred, pull schematics on Sionis Industries' steel mill. Joker's taken Sionis there.
Alfred herkesin amına koydum, sıra sende.
He's going to kill him. Unless I get there first.
Geldiğimde yemekler hazır olacak. Yemek yiyeceğim.
He's taken over Black Mask's operations and slaughtered the men who wouldn't turn. He's the one who hired the assassins.
Ya çok konuşuyorsun ya. Sen de konuşamam ben Alfred, çok konuşuyorsun sen. Boşalıyormuş gibi sesi var bir de. Dakika! 53 geçiyor.
So I heard from one of Black Mask's guys that the bat is inside.
Ananı satayım.
Serious? Nice. So we gonna collect that bounty? That's the plan. Remember, there's a bonus if we bring him in alive.
Burada toplu seks yapıyorlar.
All right, stay sharp, people. It wouldn't be the first time the bank got the jump on us. Keep your eyes open.
Saldırayım mı lan?
See even the slightest movement, call it out.
Ne çok konuşuyor.
Yes, sir. Sir, yes, sir. You got it.
Senin sesini sikeyim.
Absolutely. And no more yakking. I want it dead silent. Anyone here is...
Aa, silahları siktiğime göre artık artistlik mi yapıyorsun sen?
I got a lot of friends.
Aa, adamın ahını aldım ben. Ya bak. Yavşaklara tahammül edemem. Al yumruklarımı say pezevengin oğlu. Götüne çaktı. Yavşak. Sıra sende. Geber lan. SWAT! Adam ol. Nereden gidiyoruz? Nereden gidiyoruz? Ya hangi bebeğin sesi o ya? Ne oluyor lan? Deprem oluyor resmen. Hadi siktir olup çıkalım buradan ya. Batman senin ben uçuş tarzını sik. Nereye gidiyoruz? Görev neresi ya? Yine beni ahiretlik yere gönderecek de. Nereye onu çok merak ediyorum. Bura mı? O girilmeyecek yere girdim. Kendimi girilmeyecek yerlere sokmakta ustayım. Burası neresi lan böyle? Sheldon Park.
Listen up, fellas. Tonight's your lucky night. See, the boss has decided that on account of it being Christmas Eve and all, we're gonna be handing out some gifts.
Kim konuşuyor lan? Nasıl ser surveillance ne ya? Görev buradaymış.
And he doesn't want anyone going home empty-handed. So head on up here and grab yourself a gun. You heard me right.
Hayır hayır, şuna şuna.
Free guns for everybody, courtesy of Oswald Chesterfield Cobblepot.
Allah Batman'in uçuş tarzını.
And the best part, we don't want anything in return.
Heh tamam tam istedim.
No strings attached. Now here's how it's gonna work.
Ah ah gömdüm.
You line up all nice and orderly. Then my boys will start waving you in one at a time. Take a look around.
Heh şurada. Yavaşça gideceğim işte böyle.
Sionis is finished. There's no coming back from tonight.
You want to go down with the ship? I don't know, man. He's been good to me. Look, I get it. I do.
What do you think they're doing in
Evet geldik.
Whatever they're doing, Black Mask deserves
En yavşak bölüme geldik. Aa burası çok güzel.
there? <laughs> Yeah, I wouldn't mind a few whacks at the old boss myself.
Ah hayır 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 hayır, orada adam var. Şuraya çıkan.
it. <laughs> Me neither.
Burada da var. Dur dur.
But, you think we can trust the new guy?
Şu sniper'cıyı alayım bari.
A guy who calls himself the Joker? Hell no.
Körsün işte gerizekalı. Sniper'la bakacaksın etrafa, bana bak
Can't cross him either.
Ain't that the story of our...
gerizekalı. Ayak seslerimi dinle. Lan burada adam var. Buraya geliyor. Hayır hayır oraya düşme yavşak. Ha görmedi pezevenk. Görmez ki o zaten. Top şak girin gelin. Bak selfie yapalım. Bu yazının üstünde çek beni kanki. Bakayım nasıl duruyor. Biraz gel. Ya. Ya. Markayı sikeyim. Yürü ya. Batman sana uç diyen oldu mu? Ha şu şuraya çıkacak, onu geberteceğim. Çıkmayacak ya. Çıkıyor.
Yo! Guess who's coming back?
Ananı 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 senin ananı ananı. Geber geber. Başka adam var mı?
Found him!
Hayır hayır. At at at. Osur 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 ha. Osurdum, kimse göremiyor. Ah osuruğum bitmiş.
He's in my sight!
Ah öleceğim öleceğim ya. Lan.
Jackpot! Over here!
Lan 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 lan.
He's gone!
Allah kahretsin ya.
Oh, I'm sorry. Did I kill your friend? Whoops! My bad.
Artistlik yapıyor pezevenk. Ses teline boşaldı. Sen niye benim romanıma vuruyorsun?
What do you think they're doing in
Ne adam lan pezevengin teki çünkü.
Whatever they're doing, Black Mask deserves
here? <laughs> Yeah, I wouldn't mind a few whacks at the old boss myself.
Neredeyiz lan biz?
it. <laughs> Me neither.
Ne oluyor oğlum?
But, you think we can trust the new guy?
A guy who calls himself the Joker?
Ne işimiz lan var bizim?
Hell no.
Ay ne işimiz var lan bizim burada?
Can't cross him either.
Ain't that the story of our lives?
Anana boşalım seni. Öldür!
Çok doğru bir seçim oldu. Aşağı atlasaydı zaten. Sesine sıçtı. Atlama lan. Arkanı dön. Ben giderken o arkasını dön. Görmedi. Görmemeli. Gerizekalı işte. Bir insan görmeyince görmüyor. Seni ben fark et... Sen... Beni sen fark etmiştin değil mi ölmeden şey? Şimdi şurada bir tane adam var. Tek sorun onu almam. Alırız. Dur ilk önce batarangla yok. Tam işte. Şuradaki pezevengi alacağım. Sonra şu ikisini alacağım. Bitti gitti. Daha güzel bir hareket yapardım da yapmaya ihtiyaç duymadım. Nereden gideceğiz? Arkan dönüyor evladım. Çarak geber.
Sir, I've isolated the electromagnetic signal on Electrocutioner's gloves. You can track him with your scanner now.
Altı enime bir ölmek.
Good man, Alfred. I'm about to get my hands on Black Mask, and maybe the Joker, too.
Nereden gideceğiz?
Right, well, it's ready to go, should you need it.
Alfred çok konuşuyorsun. Neyse burada videoyu bitireyim artık. Buraya gelmişiz, burada da bitireyim. Oyun savingledi zaten. Bir daha o altı enimiyle savaşmam. Bitirsene. Dalayım mı lan? Dur ilk önce şunu yapacağım. Çok seviyorum bunu yapmayı. Ha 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 ha. Bitiriyorum bölümü burada, hadi görüşürüz.